Sadece gülümsemeni al gel yanıma. Bende bütün acılardan ziyadesiyle var. Merak etme, dün senindim. Bugün de seninim. Öbür gün borcum olsun. Söz, yaşarsam yine seninim.
Ben sana gönül kaptırdım, telli turnam, telli turnam. Gönülden sana köşk yaptırdım, telli turnam.
Sabrın sonu selamet, sabır hayra alamet. Bela sana kahretsin, sen belaya selamet. Felah mı onda felah, silah mı onda silah. Sen de kim oluyorsun asıl sabreden Allah.
Ya bir sabah ya bir akşam, ümitlerim bitince gel. Hiç darılmam, hiç gücenmem, hasret cana yetince gel. Nasıl olsa yıllar geçti, o büyük aşk benden geçti. Gönlüm yalnızlığı seçti, hasret cana yetince gel.
Ona bağlandığım kadar hiçbirine bağlanmadım. Sade kadın değil, insan. Ne kibarlık budalası, ne malda mülkte gözü var. Eşit olsak der, hür olsak der. İnsanları sevmesini de bilir. Yaşamayı sevdiği kadar.
O yardan bir haber verin, öleyim valla valla, öleyim billah billah, öleyim valla valla. Var mum yaktığımda alevdesin, alevi söndüren o yerdesin. Bekliyorum gelir misin? Yürektesin be, yürektesin.
Yokluğunda suya küsmüş, solmuş çiçekler sararmış, solmuş sararmış. Bahar gelmez şu kentime, hep kış mevsimler aya.